Sekom Podcast serimize hoş geldiniz. Bilişim teknolojilerine ilgi duyan herkesi işin mutfağına davet ediyor ve bir entegratörün gözünden tecrübelerimizi paylaşıyoruz. Podcast başlıyor. Herkese merhaba. Sekom Günlükleri Podcast serimize hoş geldiniz. Ben Gökhan Yıldız. Bugünkü konuğumuz e, Gamze Gerçek. Gamze Gerçek bizim insan kaynakları müdürümüz. Gamze Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Size Gamze Hanım demek böyle ağız alışkanlığı ama e, artık e, Gamze olarak hitap etmemi isterseniz öyle devam edebiliriz.
Sıkıntı yok. <laughs> Devam edebilirsin, hiç sıkıntı yok.
Hoş geldiniz. Sizi birazcık tanıyalım.
Tanıyalım. Ee, Gamze Gerçek ben, bin dokuz yüz seksen yedi İstanbul doğumluyum. Ee, üniversite öğretim, öğrenim hayatıma kadar İstanbul'daydım. Sonrasında Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi İktisat Bölümünü tamamladım. Ee, onun sonrasında iş hayatı yaklaşık on beş yıldır e, insan kaynakları alanında çalışmaya devam ediyorum.
Harika.
Ee, son on yılı ağırlıklı I T sektöründe e, insan kaynakları süreçlerinin e, yönetimiyle geçti. E, danışmanlık sektöründe başladım. E, onun sonrasında zamanla e, şirket tarafında insan kaynakları süreçlerini yönetmeye devam ettim.
Hı hı.
iki bin on dokuz Ekim ayından bu yana da Sekom'da İnsan Kaynakları Müdürü olarak çalışmaya devam ediyorum.
Harika. Peki e, Sekom'da insan kaynaklarının rolü ve sorumlulukları nedir?
E, Sekom'da aslında e, biz ağırlıklı işe alım tarafında e, çalışıyoruz. Onunla beraber performans değerlendirme sürecinin yönetimi, e, eğitim e, planlamaları, e, işveren markasını destekleyici faaliyetler, e, şirket içi iletişim e, süreçlerinin yönetilmesi gibi aslında temel insan kaynakları fonksiyonlarını yürütüyoruz.
Harika. E, Sekom kültürüne biz zaten artık hakimiz ama e, Sekom kültüründen birazcık bahsedebilir misiniz? Yani e, neler yapıyoruz? E, Sekom'da nasıl bir çalışma hayatı var? E, biraz onlardan bahsedebilir misiniz?
Hı hı. E, şöyle aslında e, burada belki hani bizim için de en önemli ve e, mutlu olduğumuz başlıklardan bir tanesi Sekom kıdem yılı ortalaması çok yüksek bir şirket.
Hı hı.
E, dolayısıyla e, şu anda on yılın üzerinde e, şirketin yaklaşık üçte biri e, on yıl ve üzeri e, zamandır bizimle beraber. E, bununla e, aslında çok gurur duyuyoruz tabii. E, toplam şirket çalışan or-, e, yıl ortalamamızda e, yaklaşık yedi yıl civarı. E, tabii teknoloji sektöründe e, iyi süreler bunlar baktığında.
Hı hı. Çok uzun bir süre, yedi yıl.
E, normalde turnover'ın çok daha yüksek olduğu bir alan olduğu için.
<laughs>
E, bu da tabii hani genel olarak insanların Sekom'da çalışmaktan mutlu olduğunun bir e, çıktısı gibi bizim gözlemimiz.
Hı hı.
E, onun dışında e, Sekom'daki çalışma kültürü anlamında bizim en çok duyduğumuz insanlardan da çalışan arkadaşlarımızdan da geri bildirim aldığımız konu yardımlaşma ve paylaşım ortamının çok yüksek olduğu. İnsanlar hani bir şeye ihtiyaç duyduklarında işle ilgili veya değil, birilerine ulaşır, işte destek alır, yönlendirme alır. O anlamda bunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Onun dışında biz özel hayata saygı konusunda da bence iyi bir noktadayız. Gerçekten hani yönetim vizyonundan başlayan ve aslında hani yayılan bir şey bu belki. Gerçekten hani Sekom'da insanlar birbirinin özel hayatına saygılıdır, iş yaşam dengesi korunur. Bunu söyleyebilirim. Onun dışında ilk aklıma gelenler bunlar.
Harika. Ee, zaten bunlar insanların da merak ettiği Sekom'da nasıl çalışıyoruzun cevapları oldu. Ee, peki Sekom'da nasıl bir mülakat süreci var? Yani insanları işe alırken biz birazcık işe alım süreçlerimizden konuştuk <laughs> çekim öncesi. Ee, ama diğer insanlar da bu mülakat süreçlerine dikkat etmesi gerekenler, işte e, siz nelere dikkat ediyorsunuz? Bunlardan bahsedebilir miyiz?
Hı hı. Ee, şöyle aslında, e, tabii biz normalde e, belki hani burada şunu söylemekte fayda var. Biz sadece işveren bakış açısıyla e, yaklaşmıyoruz bu sürece. O bence hani bizim e, iyi yaptığımız yani güçlü kaslarımızdan bir tanesi. E, biz hem hani işveren bakış açısıyla hem de aday e, tarafından bakmaya çalışıyoruz. Çünkü artık bu e, biliyorsun yani hani ismi işe alım, seçme, yerleştirme ama hani birilerini seçmiyorsunuz ya da birilerini almıyorsunuz sadece.
Hı hı.
O biraz böyle karşılıklı bir iş ilişkisi kuruyorsunuz.
Tabii ki.
E, Dolayısıyla orada biraz daha biz hani adayın da sürecini önemsiyoruz. Yani bizim için doğru bir aday ama işte biz aday için de doğru yer miyiz? Onu gerçekten hani tartmaya çalışıyoruz o süreç içerisinde.
Hı hı.
E, iletişim sürecini e, önemsiyoruz. Yani o süreç içerisinde tabii ki zaman zaman uzuyor e, süreçler, e, şey yapıyor. Beklediğimiz zamanı aşabiliyoruz. O noktada da mutlaka hani adayla o iletişimi devam ettiriyoruz. E, veya görüşme sürecinde adayın bize rahat ulaşabilmesi için aslında ona o e, alanı tanımaya çalışıyoruz, bırakmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
E, onun dışında hani genel işe alım süreci anlamında aslında biz de hani herkesin bildiği o işe alım portallarını kullanıyoruz. Bizim için içerideki aday öneri sistemi çok kıymetli. Sağ olsun arkadaşlarımız <laughs> bizimle çalışmak için hani istekli böyle adaylar öneriyorlar.
Evet. <laughs>
Onun dışında yine web sitemizi kullanıyoruz başvuru alma anlamında.
Hı hı.
Sonrasında tabii teknoloji e, tarafında e, oldukça yoğun e, çalıştığımız için de e, o tarafta mutlaka İK mülakatlarına e, ek olarak teknik mülakatlar giriyor devreye.
Evet.
E, sağ olsun yönetici arkadaşlarımızla beraber e, o süreci e, birlikte yürütüyoruz.
Geçen bölümde zaten Yavuz'la konuşmuştuk.
Hı hı.
Ee, Yavuz teknik tarafta, backend kısmında herhalde size destek oluyor orada.
Evet. Aynen öyle. Yani bütün e, hangi e, ekip için e, o süreci yürütüyorsak e, orada e, her bir yöneticimiz de bir İ K'cı gibi aslında sürecin içerisine dahil oluyorlar ve e, onlarla işte kimi pozisyonlarda belki işte bir ödev süreci geçiriyoruz.
Hı hı.
Kimi pozisyonlarda daha e, işte mülakat, teknik mülakat kapsamında ilerliyoruz e, diyebilirim.
Hı hı. Harika. Peki e, insanları aldık, e, çalışıyoruz beraber, çok iyi. Ama entegratör bir firmada çalışmak e, kişilerin eğitim ve gelişimlerine e, nasıl bir katkı sunuyor? Biraz da ondan bahsedebilir miyiz?
Hı hı.
Çünkü biz Sekom'da ben e, hiçbir zaman hiçbir eğitimime e, hayır dendiğini duymadım. Yani e, bir yandan kendimi geliştirirken bir yandan çalışmış oluyorum.
Hı hı.
Bunun da bana büyük katkıları var. Zaten entegratörde çalışmanın da e, ayrı bir katkısı var. Çünkü çok fazla alanda varız.
Evet, doğru.
E, biraz da sizden dinleyelim bu süreci.
Yani şöyle, e, tabii entegratör, yani biz görüşmelerde de bunu çok konuşuyoruz. E, özellikle kariyerine yeni başlayan arkadaşlar çok entegratörü kafalarında oturtamıyorlar, yani nasıl bir dünya olduğunu.
Hı hı.
E, burada çok farklı e, müşteriler görmek, işte çok farklı projelerde yer almak, e, başka başka teknolojilerle çalışmak, öğrenmek anlamında e, hakikaten e, çok kıymetli. Belki e, işte başka bir e, yerde işte bir senede öğreneceği şeyi burada işte üç ayda e, içine girmiş oluyor e, çalışan arkadaşlar. Dolayısıyla e, çok hani farklı e, ve hızlı bir gelişim e, yolu oluyor.
Evet.
E, onun dışında tabii bizim teknoloji ekibimiz, e, oldukça geniş bir teknoloji ekibimiz var e, ve farklı farklı, yani şu an dokuz farklı uzmanlık alanında faaliyet gösteriyoruz.
Hı hı.
Ee, hiçbirinin hakkı geçmesin, sayayım hepsini tek tek. Yani S D X bulut teknolojileri, e, network, tümleşik iletişim, data center, e, video teknolojileri, e, S P I P servisleri, yazılım, DevOps, güvenlik e, derken e, yani hakikaten oralar böyle her biri kendi içinde e, uzmanlaşmış e, arkadaşlarımızdan oluşan e, ekipler ve buralarda da tabii e, zaman içerisinde işte her biri birbiriyle de farklı projelerde çalışıyorlar.
Video tarafımız var. Frontend, backend. Hı hı.
E, oradaki arkadaşlarımızın e, gelişimlerine göre, beklentilerine göre, o dönemki ihtiyaca göre e, ekipler arasında know-how geçişleri, e, kariyer geçişleri olabiliyor.
Hı hı.
E, dolayısıyla o da tabii e, bir hani kariyer planlaması anlamında önemli bir e, başlık oluyor.
Etkiliyor. Tabii ki.
diyebilirim.
Harika. Yani zaten e, Sekom'da böyle bir güven ortamı var. Yani e, herkes birbirine destek olmaya çalışıyor. Ben ilk girdiğimde de bunu görmüştüm.
Hı hı.
E, yani Sekom'da uzun yıllar çalışmamın sebebi bu diyebilirim. Çünkü şey yok, hani bilgiyi saklama yok.
Hı hı.
Bilgiyi aktarma ve dokümantasyon e, kısmı var. Teknik tarafta belki siz e, çok hakim değilsinizdir ama ben bu yüzden e, Sekom'u çok seviyorum.
<chuckles> Hı hı.
Bir yandan da böyle bir e, desteklerimiz var. İşte ben mesela yüksek lisansa başlamak istediğimde e, Sekom'un desteği var.
Hı hı, hı hı.
Orada eğitim almak istediğimde Sekom'un desteği var. Onlara sizin sayenizde teşekkür ederiz.
Hı hı. Evet, estağfurullah.
E, son olarak e, teknoloji sektöründe iş arayanlara ne tavsiye edersiniz? Yani bu kadar iş süreçlerinin, e, çalışma sürelerinin altı aya kadar düştüğü, altı ayda bir iş değiştiren insanların e, olduğu bir sektörde e, onlara ne tavsiye etmek istersiniz?
Hı hı. Ee, şöyle aslında orayı sektör olarak ayırmayayım. Yani tabii teknoloji sektöründe biraz daha e, önemli hale geliyor.
Hı hı.
E, bence hani en önemli konu farkındalık konusu. E, kişinin kendinin farkında olması, işte neyi ister, neyi e, yapmaktan keyif alır, nasıl çalışmaktan keyif alır, biraz hani onları tanıması lazım. E, onun dışında e, anlaması lazım kendiyle ilgili. Ee, onun dışında tabii bir takım yetkinlikler var. Yani e, biz de bugün işte Sekom için konuşabiliriz. E, teknoloji sektörünün geneline benim hani e, yayabileceğim e, şeyler. E, bir kere kendini geliştirme ve öğrenme isteği çok önemli.
Hı hı.
E, bu kadar hızlı değişen, dönüşen bir alanda. E, onun dışında yine e, bu sektör için problem çözme e, becerisi bence. Hani o ilanlara yazıyoruz e, filan, hani gerçekten aslında görüşmelerde de benim çok söylediğim bir şey.
Çok önemli. Evet.
E, o sadece hani e, yazmak için yazmıyoruz. Hakikaten o e, becerilere ihtiyaç oluyor.
Hı hı.
E, onun dışında tabii iletişim ve ilişki kurma e, yeteneği, o zaten hani insanın kendini doğru anlatması, karşındakini doğru anlaması, o süreci iyi yönetmesi için çok kıymetli.
Bu büyük bir problem aslında. Yani çok e, yetkin birisi iletişim kuramadığı için veya e, yeterli olmadığı için, bu kendini aktaramadığı için, tanıtamadığı için birçok süreçte herhalde geride kalıyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
E, yani siz de bunları görüyorsunuzdur diye düşünüyorum.
Doğru. Ya şöyle tabii, e, insan genel anlamda e, biz işte adaylarla olan süreçlerde de hep konuştuğumuz konu. Teknik olarak işte bir şeyleri iyi bilmek, kendini geliştirmek çok önemli. Bunu sadece teknoloji anlamında da söylemeyelim. Yani herhangi bir işin tekniğini biliyor olmak ama e, ya onun kadar, hatta bazen ondan da önce gelen e, işte kendini doğru anlatma, doğru ifade etme, e, ne beklediğini e, söyleyebilme, karşı tarafı anlayabilme ve orada işte bir problemi, e, bir krizi yönetebilme becerisi falan çok e, öne çıkıyor yani.
Hı hı.
Ne kadar bilirseniz bilin.
Evet.
E, bunlar olmadığı zaman orası çok e, seyrek kalıyor.
Yani bizde bazen oluyor ki günlük hiç ağzımızı açmadığımız e, zamanlar olabiliyor.
<chuckles>
Yani akşama kadar hiç konuşmadığımız zamanlar olabiliyor.
Doğru.
Büyük ihtimalle bunun etkisi de var yani bu iletişim konusunda ama iletişimi yüksek olan arkadaşlar bir tık daha avantajlı diye <laughs> görüyorum.
Hı hı. Evet.
Ee, peki güzel şeylerden bahsettik.
Hı hı.
Ayağına sağlık Gamze.
Teşekkür ediyorum.
Seninle sohbet etmek harika.
Ay, sağ olasın, aynı şekilde.
Ee, bugünkü bölümümüzün de sonuna geldik. Ee, herkese çok teşekkür ediyoruz dinlediğiniz için. Ee, kendinize iyi bakın diyorum.
Görüşmek üzere.